Herkese merhabalar dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda görüşüyoruz. <laughs> Bugün otuz Ocak Salı ve ben Ereğli'deyim. Yaşasın. Memleketimdeyim. on günlük bir tatilim vardı. İşten dolayı on gün kalacağım. yirmi sekizde öğlen birde bindim. İşten çıktıktan sonra pazar günü. yirmi dokuzu sabah dokuzda indim. Bugün ikinci günüm burada. <laughs> Ve bugün kızlarla buluşacağız. Durdane benim küçüklük arkadaşım. Ama Zeliş de var küçüklük arkadaşım. O gelemiyor. Bir de Melike zaten. Melike'yi de biliyorsunuz. O da küçüklük arkadaşım. Melike, ben, Durdane ve Sıla gideceğiz kardeşim. Böyle. Bu arada buluşma saatimiz saat iki buçuktu. Saat şu an üç. Ve ben daha yeni kahvaltı yapıyorum. O yüzden bugün vlog başlatmak istedim. Kızlarla güzel bir gün geçireceğiz. Böyle umarım seversiniz. Şimdi size kahvaltımı göstereceğim. Sonra da artık hazırlanmam gerekiyor. Sonra da çarşıya. Evet dostlarım. Airfryer'da patates yaptım kendime. Airfryer'da göstereceğim şimdi size az sonra. Salatalık dilimledim. Burada közlenmiş biber ve patlıcan galiba var. Peynirim, zeytinim. Bir de şurada ne köftesiydi bu? Tarhana. <laughs> Tarhana var. Böyle su, çay bitmiş. O yüzden çayı da demlemedim. Şurada da bir baharatım var. Kahvaltım bu kadar. Bu kadar. <laughs> Airfryer'ı gösteriyorum şimdi. Bu airfryer'ımız. Bunu ben anneme anneler gününde almıştım. Böyle Kumtel'in işte böyle dereceleri, işte yapabileceğiniz şeyler var. Biz sadece patates kızartması falan yapıyorum ben. Annem <laughs> çok kullanmıyor. Ben yapıyorum genelde. Ama keki falan da deneyebiliriz. Belki videolarda deneriz buradayken. Böyle yani seviyorum. İçi şu an <laughs> yıkanacak. Kumtel'in böyle iki yüz dereceye kadar otuz dakikaya kadar gayet iyi pişiriyor patatesimizi falan. Böyle fırında gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Evet, kahvaltım da böyle. Şimdi bana afiyet olsun. Sonra hemen çıkmam gerekiyor dostlar. Evet dostlarım, banyomdayım. Dişimi fırçalayacağım şimdi. Sonra üstümü giyineceğim. Hafif bir makyaj ve çıkmamız lazım acil. Çünkü kızlar buluşmuş bile. Ben geç kalmışım. Ama yani kimse de söylemiyor ki ya şu saatte çıkacağız dedik ama kimse bu saatte çıkmadı da demiyor yani. <laughs> Neyse zaten ben çok oturmayacağım. İşte böyle diş fırçalama seansı. Hemen. Bitti.
I brush my teeth. Then I wear my pants and sweatshirt. <laughs> Immediately, I swear. <laughs> And then I will make up my face to my face. What will I wear? Black pants and and then I'm looking at my sister's clothes. I will wear uh, my sister's red sweatshirt. Yes, I wear red sweatshirts and then I will my black pants. <laughs> Arkadaşlar videom bir anda İngilizce oldu. Aa. <laughs> Neyse şimdi benim hemen giyinip çıkmam lazım. Bir gün böyle İngilizce video da çekerim. Bence güzel fikir. Yes. I stopped wearing black trousers and I wore swear black tracksuit. Yani arkadaşlar artık Türkçe konuşacağım. <laughs> İşin şakası geçti. Ee, siyah pantolon giymekten vazgeçtim. Siyah eşofman giydim. Şimdi biliyorsunuz hala ben bunu kullanıyorum bu arada. Yani hala bitmedi. Renkli güneş kremim. Hemen şöyle biraz dün sivilcelerimle oynadım. Ee, <laughs> o yüzden biraz şeyiz. Sivilcelerim çıkık. Böyle kırmızı. Renkli olduğu için beyaz bir şey giyemiyorum yani. Resmen üstüme bulaşıyor. Neyse işte. Biraz şöyle hızlı bir şekilde makyajımı yapacağım. Size de hızlandırılmış çekiyorum. Devam ediyoruz. Beni izlemeye devam edin. En son zaten göstereceğim.
Dipleri niye yağlandı gibi ya?
Ya bilmiyorum ya. Benim işte saçlarım çok hemen hızlı yağlanıyor.
Kuru şampuan mı alsam acaba? Çok işe yarıyor.
Sen kullanıyor musun?
Ben, ben her gün duş aldığım için gerek kalmıyor.
Hmm, çok havalı.
Havalıyım. Hı.
Öyle misin gerçekten? Kim seni böyle havalısın diye kandırdı?
Çak kafanı.
Ben kendi kendime yeterim tatlım. Ben anlatabildim mi? Saçlarım
Çok iyi anladık yani Sıla'cığım.
Abla saat dört.
Ha.
beş dakika içerisinde ayakkabımızı giymiş olmamız lazım.
E tamam, ben de hazırım zaten.
Saçını tara. Tarama yani. Önlerini tara. Şimdi bu saçlarını bitip bana dönmen lazım. Bir de şeyden bakacağım.
Bu da tarak o zaman.
Hmm.
Bence de sabitlemeye pek bir gerek yok.
Artık bana çok şey yapıyor, sabitleyici rahatsız ediyor beni.
Sıla asıl senin kapatıcın sana bembeyaz. Suratına bir bak.
Benim suratım beyaz zaten.
Sıla o kadar değil, sen şu an ruh gibisin be beyazlıkta.
O uçacak uçacak.
Ya ee, <laughs> her seferinde öyle diyorsun. Ruh beyazlığındasın şu an.
Uçacak.
Sana diyorum ki biraz yüzünü ısıtalım renkle.
Hayır.
Yani ruh gibisin şu an. Baksana kendine.
Çok güzelim.
Oha. Ben sana çirkinsin demiyorum. Sadece ruh gibisin.
Tamam.
Ve ruhlu geçirmek için ancak bronzerla biraz yüzünü ısıtman lazım.
Ben ruhlu geçirmek gibi bir isteğim yok tatlım ya.
Benim var ama.
Benim ruhumla sana ne oğlum? Az kenara çekil bakayım.
Çünkü gerçekten ruh gibisin yani. İnsanlar yolda seni görse kaçabilir.
Hmm, sonra. Kim kaçıyor oğlum?
O kadar beyazsın.
Kaçsın.
Kaçsınlar mı?
Hmm.
Yani
Çok da umurum.
bu gidişle kaçacaklar bence zaten.
Hayırdır, kim benden kaçıyor?
Yani yüzünü gören kaçabilir.
Ben hep böyle yapıyorum.
Ay gözüm yaşardı bir dakika. Ay. Oha gözüme bak.
Benim hep böyle oluyor. Şimdi dışarı çıkalım, şarıl şarıl akacak.
Şabıl şabıl.
Şarıl şarıl.
Aşk azamı getir dert.
Var ya, senin gibi bir arkadaşım olsa ölsem beklemem. Nefret ederim ben böyle.
Bir çekil bir dakika ya. Of hadi. Hadi kızım hadi. Evet arkadaşlar.
Dört geçiyor, ben gidiyorum.
Tamam sen giy ayakkabını. Hadi ben de giyiyorum. Dudağımı nemlendirdim ve Sıla'nın Biolis Keep It mi bu Sıla ne?
Hmm.
Ama numarası falan bir şeyi yazmıyor yani. Şöyle bir kalem.
Numara kenarında yazıyor da ben sormuşumdur.
Evet, akıllı kardeşim. Bunu bana verdi bu arada. Değil mi?
Hı hı.
Çünkü Sıla diyor ki dudağımı kurutuyor. Halbuki dudağını nemlendirmediği için kuruyor. Sıla hazırım, hemen beni bırakıp gitmeye yeltenme. Hazırım. Sıla biraz saçımı düzleştirdi. Bence güzel. Parfümümü getirmediğim için Sıla'nın Dalin Çiçek Bahçesi bebek kolonyasını sıkıyorum. Ama çok güzel kokuyor.
Normalde ben Dalin sevmem ama bunu seviyorum. Sıla'nın montunu giyeceğim. Çünkü ben sadece gri montumu getirdim. O da çoğu kombinimle uymuyor. Evet dostlarım, hazırım. Böyle eşofman giydim. Bu arada kılıf da Sıla'nın. Şimdi hemen üstümü giyip çıkacağım. Evet dostlarım, şöyle Sıla'nın montunu giydim. Şu ayakkabılarımı giydim ama daha <laughs> bağlayamadım. Şimdi iniyoruz. Dolmuşa yetişmemiz lazım. Makyajım çok güzel oldu. Sade bir makyaj yaptım. Arkadaşlar biz geldik. Ben e, size çekmeyi unuttum ya. Kızlarla karşılaşınca. Biliyorsunuz burayı zaten göstermiştim daha önce. Şimdi içeri girince göstereceğim size. Böyle masalarımız var. Masalarımız yalnız. Benim nereden masam oluyorsa. Burayı zaten çekmiştim galiba. Seviyorum ya burayı. Evet dostlarım, geldik içeriye. Böyle.
Kanka ben konuşacağım.
Durdane. Merhaba de. Her...
Merhaba arkadaşlar. Bugün kırk yılda bir gerçekleşen
Sen kimsin onu anlat.
<laughs>
<laughs>
ben Beyza'nın en sevdiği arkadaşıyım. Evet de.
Ha, evet, evet.
<laughs>
<laughs>
En sevdiği arkadaşıyım. Onlar için geldim buraya. Beraber kahve date yapıyoruz.
Küçüklük arkadaşımsın, değil mi?
En sevdiğin arkadaşınım dedim.
Tamam, küçüklük arkadaşımsın işte.
Evet, çocuk beraber camiye giderdik. <laughs>
Yalnız, yani kursa gitmiyordun yani, bilgisayar kursuna.
Yok hayır.
Tabii yalan o zaten.
Yalan o, o bahane.
<laughs>
Çocukluk arkadaşıyız. Beni en çok beni sever.
Evet. Evet.
Bu kadar.
<laughs> Melike'yi zaten herkes biliyor artık.
Artık tanışıyoruz sanki.
<laughs> Bu da kardeşim Sıla ama pek yüzünü göstermeyi sevmiyor. Aslında dünya güzeli. <laughs> Evet dostlarım, biz oturuyoruz, kahve içiyoruz. Ben her zamanki gibi white chocolate mocha aldım.
İsmimi U'yla yazmaları gerekiyordu.
Arkadaşlar. Sıla ve bu da Melike. <laughs> Evet, sohbet ediyoruz şimdi biz.
Sıcak çikolata.
Evet dostlarım, biz kalkıyoruz. Evet dostlarım, biz kalktık. Kızları yolcu edeceğim. Melike gitti. Dürdane'yi yolcu edeceğim. Bir de bugün benim bir arkadaşımın doğum günü. Bugün değil daha doğrusu. Geçmiş doğum günü. Ee, ona pasta yaptırdım. Onun doğum gününü kutlayacağız. Öyle pastayı da size çekerim. Evet dostlarım. <laughs> İşte öyle kızlarla yürüyoruz. Burası da böyle bir çay bahçesi gibi bir şey ama böyle kışın burada takılamıyoruz. Burada önceden havuz vardı. Onu iptal ettiler. Böyle. Evet dostlarım, biz kardeşimle eve dokuz buçuk gibi geldik. Saat şu an on bir buçuk. <laughs> Sabahtan bulaşıklar vardı biraz. Birazını yıkayamamıştım. Onları makineye koydum, bulaşık makinesine. Şu an bulaşık makinesi yıkanıyor. Airfryer'ı <laughs> elimde yıkadım. Ee, bir arkadaşımın doğum günüydü, Esra diye bir arkadaşımın. Evlerine gittim, ona pasta yaptırmıştım. Ee, pastasını gördünüz zaten. Hani her şeyi çekemedim çünkü diğer insanlarla olan şeyleri çekemiyorsun yani. Sonuçta belki rahatsız olabilirler vesaire diye. Onun doğum gününü kutladık, oturduk, birer çay içtik falan filan derken. Sonra bu arada ondan önce, evet doğum gününden önce kardeşimle yemek yedik. E, Tavuk Manya'da. Orayı da çektim. Sonra kardeşimle gittik, arkadaşımın doğum gününü kutladık. Çay kahve bir şeyler içtik, yedik içtik. Sonra eve geldim. Airfryer'ı yıkadım. Şimdi airfryer'ı göstereceğim size. Dostlarım zaten sabah göstermiştim. Airfryer'ımız böyle. Özelliklerimiz bu yani. Böyle zaten sabah göstermiştim dediğim gibi. Bu da sabahki gösteremediğim parça. Böyle. Evet. Bu böyle. Şöyle çekiyorsunuz. Çıkıyor. İçerisi böyle. Şuradan bastırdığınızda da iç kısmı çıkıyor. Ben bunu, bu galiba beş litrelik. Yanlış hatırlamıyorsam beş litrelik. Ee, yazıyor mu acaba bir yerinde, bir bakmam lazım.
Yazmıyor. Bu beş litrelik. Annemle <laughs> BİM'e gitmiştik. Ee, Anneler Günü civarı bir şeydi. Ee, bunun bir küçüğü vardı. üç nokta yedi litre gibi bir şey ya da üç buçuk litre. Onu alacaktık. Annem bu arada airfryer'a biraz karşı gibi bir şey yani. Yani çok kullanışlı olduğunu düşünmüyor. Karşı demeyeyim de çok kullanışlı olduğunu düşünmüyor. Ben de hani dedim ben patates falan kızartırız. Hani bir şeyler yaparız, deneriz en azından diye. Normalde üç buçuk litresini alacaktım. Ondan sonra annem dedi ki hani almışken dedi büyüğünü alalım. Yemek falan hani yapabiliyorsak, güzel oluyorsa hani yemekleri de bunda yaparım diye beş litresini aldım anneme hediye. Böyle işte ben gelince kullanıyorum. Annem de kullanıyor. Böyle yani memnunuz. Kumtel zaten markası. BİM'den almıştım galiba, evet. Yanlış hatırlamıyorsam BİM'den almıştım, evet. İşte böyle. Şimdi ben bu videonun e, kaç dakika olduğuna bir bakacağım. Çünkü ona göre videoyu kapatacağım. Yarın e, sabah hastane randevum var, dahiliye. Tahlillerimi vereceğim. Yani ben buraya geldiğimde rutin bir kontrole giriyorum yani dahiliye, işte nöroloji vesaire. Diş, <laughs> özellikle diş. Dişe de aldım. Yarın dahiliye randevum var sabah on ellide. Saat üçte de lazerim var. Şimdi bu videoya bakacağım. Eğer e, on on beş dakika kadar çıktıysa ben bu videoyu kapatacağım. Yarın ayrı açacağım. Hem lazere girdiğim yeri de size göstermek isterim. Böyle şimdi size haber vereceğim hemen. Bekleyin. <laughs> Dostlarım videoya baktım ve video zaten şimdiden yirmi üç dakika olmuş. Ben e, bu videoyu bugün kapatacağım. Ama önce bir makyajımı silelim. Malum akmış. Benim rimelim biraz böyle yani uzun süre kalınca akıyor. İşte üç buçuk dörtte yapmıştım galiba makyajımı. <laughs> Şu an saat on bire yirmi var. Pardon on ikiye yirmi var. Bir kahve içelim sonra da. Ondan sonra bu videoyu kapatayım. Yarın açarsam bir şeyler çekebilir miyim bilmiyorum. Ama zaten çekersem yüklerim ve görürsünüz. Ertesi günde lise arkadaşlarımla buluşacağım. Onu da ayrı bir video yapacağım. Böyle işte. Bilmiyorum ben, ben buraya gelince içerik üretesim geliyor. <laughs> Ne yapsam okulu bırakıp içerik mi üretsem <laughs> acaba? Devam ediyorum yani içerik üretmeye. Umarım seversiniz. Öyle. Şimdi hemen banyoya gidelim ve yüzümü temizleyelim. Ondan sonra da kahve içelim değil mi ama? <laughs> Hak ettik bence bunu. Evet dostlarım, banyoya geldim. Maalesef burada ışık biraz ters. Mesela şöyle baktığınızda ışık çok iyi. Yani ters tarafa yapmışlar. <laughs> Beni düşünmeden yapmışlar. Olsun. Evet şimdi yüzümü yıkıyorum. Zaten duşa gireceğim bu arada. Kahvemi içtikten sonra. Bunu biliyorsunuz zaten benim klasik, bakın yarıya getirmişim. Bir önceki videoda, evet bir önceki videoda göstermiştim. Hydra Boost. Jel temizleyici Neutrogena. Bunu zaten biliyorsunuz. üç pompa. Evet. Elimi ıslatıyorum biraz. Elimde ısıtıyorum. Isıtmıyorum, köpürtüyorum. Sonra İşte böyle. Bir dakika boyunca böyle yüzümü yıkıyorum. Yıkıyorum. Annem arıyor. Dostlarım, annemle konuşurken yıkadım. Zaten normal bir yıkama yani. Ben her yerimi ıslattığım için. Neyse bu sefer çok ıslanmadı. İşte bu kadar. Evet dostlarım, bakın yüzüm tertemiz oldu. Çünkü bu gerçekten çok iyi ya. Ben yani ilk bakın tek yıkamada bile her şeyi çıkarıyor. Bu bununla dün biraz oynadım. Bu aralar böyle yüzüm biraz kötü. Çok abur cubur yiyordum <laughs> Iğdır'dayken. Ee, o yüzden böyle ama düzelecek inanıyorum. Böyle işte. Zaten bir makyaj çantamı getirdim. Bir far paletim vardı, onu getirdim. Makyaj çantama sığmayan. Bir de yüz temizleyicimi getirdim. <laughs> Bir de tripodumu getirdim. Yani bakım malzemelerimi getirmedim çünkü benimkiler akıyor. Böyle dostlarım. Şimdi bir kahve yapalım kendimize. Türk kahvesi değil, menengiç kahvesi içeceğim. İkisini karıştırıp içeceğim. Evet. Onu yapalım. Sonra bu videoyu kapatayım artık. Sonra gideyim duşumu alayım ve yatayım. Çünkü sabah erken kalkacağım. on ellide dahiliye randevum var. Gerçi zaten aç karnına gideceğim kan vereceğim için. Böyle. Şimdi kahve yapmaya geçelim. Evet. Kahve makinemizden çıkarıyoruz. <laughs> Evet. Türk kahvemizden şöyle tepeleme değil. Bundan atıyorum bir tane. Bugün görüştüğüm Durdane dün akşam geldi bize. Kahve içtik. O dedi ikisini karıştır. Öyle denedim. Gayet güzel oldu. Bundan da böyle tepeleme değil. Buna bir şey deniyor ama ne deniyor hiç hatırlamıyorum. Böyle ikisini karıştıracağım. Ben severim menengiç. Şazel sütlü menengiç kahvesi. Bence gayet güzel yani ben severim. Menengiçin bu çeşidini seviyorum. Mesela Antep'e gitmiştik ablamla seneler önce. iki bin on dokuzdu galiba. Ben üniversite sınavına hazırlanıyordum. Ya iki bin on sekiz ya iki bin... Evet evet. Ses geldi. iki bin on dokuzdu evet. Üniversite sınavına hazırlanıyordum. Mesela Tahmis kahvesini içtik Antep'te ama çok kötüydü yani hiç. Hayatımda içtiğim en kötü kahveydi. Ama bu, bu sütlü olduğu için bence böyle dibek de severim. Şimdi ben buna biraz şeker atayım. Annemin şekerliği, ablamda da var aynısından. Böyle üçlü. Şöyle atıyorum, bence yeter. Biraz daha atalım. Yap bir kahve içelim, falında çıksın gözlerin. Selvinin her zerresine. Of, çok güzel bir fincan vardı ya. O ama makinede.
Oha. Dostlarım bu düştü. Hemen gösteriyorum ne olduğunu. Şurası. Fincanı alırken düştü. Bura mı? E, yo, bu burası değil. Ha, şurasıymış. Ya Rabbi. Hı. Tamam. Çok güzel bir fincanım vardı aslında. Benim değil, ablamın. Böyle hayvanlı ama o şu an makinede, o yüzden bununla içeceğim. Evet dostlarım. Hoppa. Cemile ho ho. Buraya niye su dökülmüş ya? Bu ses nereden geliyor? Bir kapıya bakıp geleceğim. Yukarıdakilerden geliyormuş. İşte böyle oldu. Şey diyormuşum. Şimdi fırına veriyorum. Anam da mı kahveciydi be Beyza? Evet. Evet dostlarım, kahvemiz oldu. Şöyle. Çok doldurdum ama çok güzel oldu bence. Evet dostlarım, Allah taştı. Buraya kadar getirdim, taşmadı. Şimdi taştı. Evet dostlarım, şimdi ben kahvemi içeceğim. Sonra videoyu kapatacağız. Sonra da duşa gireceğim. Şimdilik görüşürüz. Saat de tam on iki bu arada. <laughs> Kahvem soğudu. Ben her şeyi soğuk içerim. Kahveyi de çayı da. Bence çok iyi. Bulaşık makinemiz de bitmiş. O fincanı bulabilirsem size göstereceğim şimdi. Bu arada gelirken şöyle şeker de aldım. Bunlar akide şekeri. Renkli ve çok tatlılar. Bir de şöyle şekerler aldım. Bunu koymuştum, burada kalmış. <laughs> Göstereyim dedim. İşte o fincan, bu fincan. Dostlarım fincan bu. Portland'den almıştı ablam. üç dört senesi var herhalde. Ben bunu ve mavisini de Portland'den almıştım üç dört sene önce ama şu an stok yok gözüküyordu. Bunu da çok seviyorum. Ama annem ilaçlık yapmış bunu <laughs> sağ olsun. Dostlarım videoyu bir anda kapatmak zorunda kaldım. Çünkü babamın bu aralar biraz tansiyonu yüksek. Ee, biraz yüksek çıktı. Ben ona şimdi limonlu su yaptım. Bir yirmi dakika bekliyoruz. Tansiyonunu ölçeceğiz. Yüksek çıkarsa yine acile gideceğiz. O yüzden ben en iyisi şimdi burada videoyu kapatayım.
Dua edin bir şey çıkmasın babamın. Ee, videoyu umarım sevmişsinizdir. Sevdiyseniz, beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve abone ol butonunun yanındaki zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Şuraya da Instagram hesabıma bırakıyorum. Takip etmek isterseniz beklerim. Hoşça kalın.